Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz. Yanımda Efe var. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Efe'nin sesi çok iyi gelmiyor olabilir arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Ee, gördüğünüz gibi şu anda bizim bakın Slime Island ve Buffalo Island keylerimiz var. Ee, onlarla birlikte slime, slime'larla falan dövüşeceğiz. Ama canımız azalırsa diye bizim yemeğe ihtiyacımız var. O yüzden donanım edinmemiz lazım.
Aynen ya.
Efe şu weight'leri keşke yapalım.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Hemen bir tane sandık yapalım çünkü bu sandık bir tek yeterli.
Efe keşke dediğin gibi bunların hepsini şey yapmasaydık ya. Hepsini satmasaydık buğdayların. Bir yemek yapardık.
Aynen ya.
Of neyse. Hemen buradan hop, üçüncüye yetmiyor.
Ben satma demiştim. Hemen abi pişir onları.
Hemen tamam. Ay,
Ben de kömür yok. Sen de?
ben mi? Ee, sen mi git topla o zaman.
Ben abi.
Yoksa bende pişirecek başka bir şey yok.
Abi odunlar pişiriliyor. Bende iki tane odun var ya.
Sende var da bende yok.
Evet abi. Toplamadığın için ben alıyorum. Hemen abi ben burada alıp pişiriyorum.
Arkadaşlar bu arada burası Efe'nin adası. Ee, böyle baştan bu, bu kimin adası falan filan diye böyle sorarsanız. Arkadaşlar burası Efe'nin adası, böyle kendi küçük bir ev yapmış. Gördüğünüz gibi bakın burada e, sawmill'i var. Zaten videoda yapmıştık bunu. Bunu yapmış. Bu zaten sanırım vardı. Bunu yapmış anvil. Bir de cooking table yapmış. Bu bölümde ben pizza yapmak istiyorum ya. Ne kadar da güzel olur. Tomato yapacağız. Dağaç, dağaçla şunu birleştireceğiz. Yani şu dağaçlarla bunu birleştirdikten sonra arkadaşlar buradan pişireceğiz. Oo yapmışsın.
Hı?
Ekmek yaptın mı? Ekmekleri versene bana.
Abi bir tane verdim.
Ya hayır, bende zaten var üç tane.
Aa,
Ha, iki tane var, seninkiyle üç oldu. Ha, bir dakika.
evet.
Şimdi cooking cooking table'a girelim.
Bende de iki tane var.
Bir buraya bir avokado. O avokado çok. Efe iyi ki satmamışız ha.
Ha. Neyleri?
Fruit cake'li varmış. E Efe'yi ben bunu satayım hiçbir şey olmuyor falan demiştim.
Oh, ne dedim ben?
Çok
Ne dedim ben?
güzel, aferin. Yani da bunu bizim çoğaltmamız lazım. Bunu.
Abi üç tane. Abi hemen yapıyorum. Hemen ondan bir tane geliyor abi. Geliyor. Lan sen bunu eklemişsin ki.
Şimdi neyi ekmemişim?
Lan tomato, tomato, tomato.
Ya ver, bak bana ver lütfen. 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 Bekle ben toplayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda topladık. Bir dakika şunu da ekelim.
Abi patates, patates koymuyorum sen aldın.
Şunu şöyle ekelim. Ya daha büyümedi o o. Bu arada Efe şuraya bir güvenlik önlemi yapalım ya. Korkuyorum böyle şey yapacakken. Arkadaşlar şimdi e, bunu yapmamız için tom, a, tomato, a, şunlardan yapmamız üç tane lazım bize.
Bence de
Yalnız.
üç tane yeter.
Aynen.
E sen aldın direkt.
Ben
Neden kadar geri hepsini sen satıyorsun?
Bir dakika bari şunları ekelim, on sekiz tane var. Çekil.
Yok mu?
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, şimdilik böyle yapıyoruz da e, şimdi birazdan adalarda slime'larla savaşmaya gideceğiz. Ondan, ondan sonra onlardan çıkan eşyalarla
Bir şeyler yapacağız.
aynen.
Abi bu bölümün ikinci videosu gelir mi?
Arkadaşlar e, gelebilir. Ama bir şey değil mi? Yani neyse bilmiyorum. Şu an şey yapmayalım arkadaşlar. E, Skyblock V I P sunucuları ücretsiz. Siz de isterseniz kendi V I P sunucunu oluşturabilirsiniz. E,
Arkadaşlarınızla girmek istiyorsanız orada zaten V I P sunucusu oluştur deyip orada ekran çıkıyor orada ama düzgünce arkadaşınızın kullanıcı adını yazmanız lazım.
aynen. Yazmanız gerekiyor.
Tıpatıp aynısı lazım.
Tamam. Ondan sonra yani oluşturduğunuz girebilirsiniz istediğiniz gibi.
Abi abi gelsene gel gel.
Ha evet. Aa, ben bunu Efe yapmasını istemiştim. Masa yaptım mı?
Hayır. Otur.
Sandalye yapıyorsun. Niye masa yapmıyorsun ya?
Geçme.
Arkadaşlar bu arada siz de like atmıyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kırdı. Kırdı kırdı. Efe olmaz hadi bak video beş dakika oldu.
Aynen aynen koş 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 koş.
Koş koş koş. Bu arada bir şey değil mi? Benim bir dakika yemek.
Ben de yemek yok.
Bak ben yem.
Abi benim ben de kendi, sadece kendimi idare ederim bunda ben.
Bak domates, ekmek ve pasta var.
Oo sen tamam ya. Hiç yaparız.
Arkadaşlar bakın e, bir dakika şuraya gidelim.
Hemen gidelim abi.
Bak oil, oil crops. Aa, oli. Bir şey değil mi? Bunlar şey çürümüş bunlar. Çürümüşlerini şey yapıyor.
Nasıl? Nasıl yani?
Oli bildiğin bak çürümüş sanırım. Neyse.
Sayılır mı?
Arkadaşlar bakın.
Abi bir şey diyeceğim abi gelsene.
Ne?
Bakalım demir kazma demiri ne kadar sürede kırıyor.
Ben dur bek ben deneyeyim.
Oo, çok hızlı.
Bek bekle bak bunu ben sadece ben kırıyorum. üç, dört, dört.
Taşı bile çok hızlı kırıyor abi.
Tamam dört, beş, beş vuruşta kırdı.
Abi taşı bile beş altı.
Arkadaşlar buraya nasıl, bir dakika bir dur girme ya. Arkadaşlar buraya nasıl girecekseniz burada bakın burada anahtarlar olacak siz.
Girdim.
Bizde şu anda bunlar var. Size burada anahtarlar olacak. iki yüz oyun parasına alabileceksiniz. Bunu alamıyorsunuz. Sadece bunu alabiliyorsunuz. Ondan sonra oradaki slime'larda bunları alıyorsunuz. Efe hemen giriyorum ben de.
Abi bende var. Direkt slime'ı ben slime'ları ne
Bakın.
Bir dakika bir dakika bir dur.
Öldürüp para kazanalım.
Arkadaşlar şimdi bakın bu slime'ları böyle öldürüyorsunuz, tamam mı? İçinden çok nadir çıkıyor. Yani, yani çok
Önceden ben üç tane öldürdüm çıktı. Şimdi biz video dışında toplam on üç, on dört hatta yirmi bile, yirmi tane bile olabilir öldürdük anca çıktı.
aynen bayağı şey yaptık. İki tane çok zor çıkardık. Oradan sonra işte biliyorsunuz öyle falan filan.
Ama benim sesim çıkıyor mudur?
Ee, çıkıyordur bence ya. Yani çok az geliyordur bence. Neyse yani en azından mikrofon alınca şey olacak zaten.
Allah.
Evi de
Canım sayısı düştü abi.
bir şey değil mi Efe?
Allah kılıcıma.
Bak bizim evde bir stüdyo kurmamız lazım.
<laughs> Allah.
Bak bir arkası bak. Bak bir facecam kamerası alacağız, tamam mı?
Ya Allah slime
Bak Efe video çekmek için al ölüyorum ölüyorum. Daha yeni fark ediyorum.
Ne Aynen.
Bak aga
Aa ben canımı dolduruyorum. Oo sen elma yedin.
ekmek yiyorum ben. Neyse arkadaşlar bunları böyle işte öldürüyorsunuz.
İçinden çok... Aa, bir şey değil mi? Aslında nadir değil şansına göre. Ben üç tane öldürdüm çıktı.
Efe ben hadi Efe gel. Gidelim gidelim.
Gidelim mi?
Arkadaşlar burada bunları da bakın kazmayla şu pamukları kırabilirsiniz. Bakın.
Aynen.
Yani kazmayla kırılıyor. Başka bir şey kırılmıyor. Gördüğünüz gibi bakın geldim. Efe hadi gel gidelim.
Hmm. En altına hepsi geliyor aynen.
Aynen. Hadi gel Efe.
He, ben çok eğlenceli. Tamam gidelim. Girdin mi sen?
Hayır seni bekliyorum. Bak. Ya dur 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 dur.
Kılıcını çektim.
Bekle dur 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 bekle girme.
Canım yemiyor, canım yemiyor.
Bir şey diyeyim mi? Bende bir tane pasta kaldı. Başka bir şey yok. Bitti.
Bitti mi?
Aynen. Neyse üç.
Üç tane gördün mü?
Aynen. Beş tane. Ay girdim yanlışlıkla.
Canım full mü?
Hayır.
Aa bak bu ne?
Oha.
Abi bu da altın şey oldu.
Bu. Bu çok. Oha çok kötü vuruyor bunlar.
Abi ne kötüsü ya. Allah Allah. Ben alıyorum onu.
Oo kaç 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 kaç. Arkadaşlar.
Çekil.
Keşke şurada ok ve yay olsaydı ya. Skyblock yapıyorsunuz, ok ve yay yapmıyorsunuz yani.
Aynen ya. Minecraft'ta biz kaybettik sanki.
Orada arkadaşlar Minecraft Air Team'in nasıl oynandığını buldum. Yani böyle bir, bir iki ay önce buldum. Videosunu çekemedim. Bir gün dışarı çıkacağız. Dışarıda böyle şey, e, iki tane kamera olacak.
Abi öleceksin.
Oha daha yeni fark ediyorum.
Ne kadar ben yine fark ediyorum.
Anam ben oyuna odaklandığım için, konuştuğum için böyle canımı falan hiç gör... Aha öldürdüm. İki tane iron, bir tane gold geldi.
Tamam buldum abi.
Orada K, K ne istiyor?
Aa, bunlardan düşen bir şey var. Onları bana ver. Bunlardan düşen bir şey var.
Bir dakika, bunların hangisinden gidiyoruz başka dünyaya?
Abi yanda bak.
Şu mu? Bir dakika buraya, ha burada bir şey yok.
Aa, bir şey diyeyim mi? Bak orada cüceler var. Cüceler bütün kalbini götürebilecek abi, geçebiliyor musun?
Aa, ben bir şey diyeyim, sen bizi kaz, ben şuradakileri kırıyorum. Arkadaşlar burada videoyu like atmadıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, ol, olmayı unutmayın. Pardon, özür dilerim. Olmayı unutmayın. Video on dakika olmuş.
Abi gold geldi bana.
Zaten gold geliyor öldürünce.
Öldürünce değil, envanterimi açtığında yoktu, burada açtım.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben hop şunu şunu
Abi benim canım çok az, yemek var mı?
yok. Ya bakayım bir. E, yıldız yıldız var.
Yıldız verelim.
Ya ama yıldız ben biraz önce yedim, hiç karın doydurmuyor.
Abi yedi. Yıldız.
Ay işte hayır biraz önce ben.
Aa, yıldız buldum. Gel abi, yıldız buldum.
Aha. Aa, şimdi bunlar çok para ediyor.
Yıldız buldum. Yıldızlar mı?
Hayır yıldızlar değil ya. Aa, akorn akorn akorn.
Yok abi. Yıldızlar çok işe yapıyor.
Akorn akorn. Fındık mı neydi işte bizim sincapların yediği vardı ya, fındık mıydı fıstık mıydı neydi?
Akorna, akorna. Abi ben onlardan yedi tane var.
Ona bayağı para ediyor. Of.
Abi canına dikkat edersen.
Yalnız bana şu anda vuramıyorlar.
Ya niye gitme? Ben nedense kırmızı acaba biliyorum.
Ha Efe K çıktı, K çıktı, K çıktı.
Çıktı mı? Çıktı mı?
Evet çıktı.
Tamam abi.
Ar Efe ben gideyim mi şimdi, video uzamasın.
Hayır, hayır. Beni de bekle.
Çıktım Allah. Efe ben öleceğim.
Abi kaç kaç.
Arkadaşlar şu anda yiyecek bir şey yok ya.
Ya keşke ışınlanma olsaydı ya. Allah ben de öleceğim.
Tamam. Hani yiyebileceğim bir şey pat.
Var şey yok mu ya?
Ya bir dakika, hep yanlışlıkla şunları atıyorum ya.
Yıldız, yıldız yok mu? Abi bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sen diğer adaya gitmelisin. Diğer adadan yiyecek toplamalısın. Sonra diğer adadan buraya geleceksin. Bana yiyecek vereceksin. Sonra yeniden key çıkartacak.
Tam tersi olsa, tam tersi yapsak.
Nasıl?
Yani sen gitsen. Ben diğer adaya gidiyorum Efe, hadi bak video çok uzun olacak. Gideyim mi?
Ya ben bir şey diyeyim de.
Bir dakika dur. Şöyle bir öldürmeye çalışayım, ben de birazcık dalacağım.
Yok abi istemiyorum ben.
O zaman abi sen burada bekle. Ben bir yemek getireyim. Zaten bayağı param var.
Bekle dur dur dur. Bekle bekle bekle. Bekle ben iki tane daha öldürüyorum.
Öldür abi.
Bismillahirrahmanirrahim hadi. Hadi.
Lan. Canım çok az.
Lan öleceksin yavaş.
Abi zaten ölürsem gidip yemek getiririm sana. Bu arada senin canın varmış ya.
Çıktı mı?
Aynen o kalbim çıktı.
Ya bana da iki tane iron çıktı ya.
Gerçek mi ya?
Aa, a, a, bir şey diyeceğim. Akorlar yeniliyor mu?
Bilmem. Yok abi ben.
Yenilmiyor. Olmazsa ben gideyim.
Pişirip yeniyorsa.
Ben gideyim mi? Of ya. <laughs> Arkadaşlar ayrılık abi. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Wizard diyor. Burası için hemen bakın arkadaşlar hemen şunları toparlayalım. Çünkü bunları satsak değeri çok yüksek bunların.
Abi beni görüyor musun? Abi görüyor musun beni? Abi seni görüyorum.
Aa evet Efe'yi gördüm arkadaşlar. Bakın Efe şurada.
Abi kılıcını çekmiş.
Zıplıyor. Ah, o kılıca kadar göremiyorum da görüyorum yani. Hop.
Abi kayboldum. Ben de burada biraz keyif yapıyorum. Allah sana
Hop hop ya. Şimdi Wizard diyordu. Sanırım e, bundan önce bir update gelmişti. E, Wizard Island diye öyle bir şey herhalde. Tam hatırlamıyorum. Böyle bir şey gelmişti. Sanırım bu o güncelleme. Bir şey diyeyim mi?
Abi o bitti diğer yarı kalbini götürüyor. Büyük şeyler.
Evet, ben de yemek olmadığına göre hayırlı uğurlu olsun. Allah. Hayır, hayır. Allah lütfen, lütfen.
Ne?
Ne oldu? Bende K varmış. <laughs> Birden öyle oluyor. Düşünsene bende K varmış. Bir şey diyeyim mi? Burada hiçbir şey yok ya. Bir dakika ben şu... Ne? Of abi.
Abi biliyor musun?
Neden?
Hani öğretmenin orada bir balta vardı ya.
Ha.
Onu şu an yapma imkanımız var.
Ee.
Gördün mü? Abi bak sen görüyorsun. Bak zaten Masamı görüyorsun. Bunun aydın ayrı lazım.
Ya ben sana diyorum öldüm. Arkadaşlar bu arada, arkadaşlar bu arada benim binam full Efe'de kastık.
Öldün mü?
O yüzden burada, biz, ben şu anda Efe'niyim, gördünüz bakın. Hop şuraları toplayalım. Efe olmazsa e, sen devam et ya. Ben
Aa bende para var gelsin. Ya ben hiç fark etmez. Sende para yok mu ya? Alıp gelsene.
bende var ki zaten iki tane.
Gel o zaman.
Ay video on beş dakika oldu. Çok uzun oldu.
Ha, o zaman.
Arkadaşlar
Neyse, sen gittin ya. İstemesi zaten ben bir kez gitmiştim. Sıkıntı yok.
hani Efe de zaten video öncesinde gitti.
Allah ben de öyle.
Arkadaşlar şimdi bakalım neler satabiliriz. Kaç lira?
Yani biz buraya iki yüz lira vererek kazığa mı giriyoruz yoksa şeye mi gidiyoruz bunu öğrenelim.
Aynen. Yani ben şu anda kazıklandım mı kazıklanmadım ona bakacağım. Ama bu silahın bol yirmi beş lira. Efe bir kağıt kalem versene yani. Neyse yirmi beş lira. yirmi beş lira. Buna toplayamadık. yirmi beş lira artı dört lira. yirmi dokuz. yirmi dokuz artı otuz beş kazıklandık şu anda. Aa, bir dakika, kazıklanmadık. Tamam kazıklandık abi. Yok satılmıyor.
Bir şey değil mi?
Arkadaşlar.
Aslında hayır, kazığa girmiyor.
Yani evet kazık.
Hayır, ne oradaki topladığımız itemları satsak bunun yüz bin katını elde edebiliriz. yüz bin katı derken üç yüz dört yüz lira girebiliriz yani.
Oha ya yüz bin lira bile top. Tamam neyse. Arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Abi yanıma gel.
Buradayım zaten.
Yanıma gel, ben de şöyle gel. Ha, tamam.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben sana şimdi like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.